Ute bulsun iddiasını.
Utebul iddia. Şimdi tekrar.
Ee, TikTok. TikTok.
Oğlum ben acayip rekabet
Kardeşim bir TikTok
Sonuncu mu?
oyunda.
Evet.
bu kadara
Sonuncu birincinin istediği akımda TikTok çekiyor.
Oğlum dinozor yanlamıyor lan.
Tamam.
Alp de duysun da bu şakayı.
Alp duydun mu?
Ha?
Dahil mi buna?
Bilmiyordum falan yapma sonra.
Arkadaşlar sonuncu TikTok videosu çekiyor. Yarış başladı.
Bu map çok kötü ya.
O kadar birinciyim ki her kötülük bana geliyor amına koyayım.
Oğlum bu ne lan?
Ne oldu lan?
Oğlum buradan yol uzamıyor muydu? Amına koyayım.
Süper. Nice approach diyor bir de. Oğlum burası ne kadar çok.
Anasını sikeyim. Burayı kestirme diye koyanın amına koyayım ben.
Bu ne? Ya ben bug'a gir.
Amına kodum Moonlight'ı beni...
Beyler ben hala ağlayanlar...
Uzaya giden sen miydin?
Evet evet bendim abi.
Bowling topu ha? Ya oğlum bana niye atıp duruyorsunuz? Şöyle
<laughs> Beyler çok fark açtım. Bekleyelim mi biraz? Arkadaşlar da eğlensin. Ya bu kötülüklerin...
Ananı avradını sikeyim senin oyun gibi ya. Allah bin türlü belanı versin.
Of.
İstemiyorum abi TikTok çekmek ya.
<laughs>
Niye tryhard oynuyoruz bu kadar?
Kanka ben... Yani bilmiyorum. Birisi geliyor oradan yardırmış.
Kanka bana çok bug denk geliyor ya. Size denk geliyor mu? Yolun dışına fırlatıp Gibi şeyler.
Bu map'te var ya. En iyisi o gri camlı map. Orada hiç yok neredeyse. Cantu abi
Oğlum bu oyunda Tower Unite yani buglarıyla beraber. Abi gece...
İlk map değil mi bu?
Evet kanka, ikinci map'te birinci olup
Kesin bana patladı ya. Power up'ları almadı oluyor mu sizde?
oluyor. Az önce oldu.
Oluyor abi, oluyor.
Ben de sağda gösteriyor ama
Oluyor.
İki, iki eldir başta oluyor.
basamıyorum.
Ben de basamıyorum.
Ya onu muhtemelen sizden önce başka birisi alıyor ama oyun geç gösteriyor falan, öyle bir şeydir.
Moonlight bozuk amına kodum.
Ya oraya
Düştün mü lan şeye?
Oğlum sarhoşum nereye gideceğim?
Ya oho ters yöne girdi.
düşmedim de abi.
Allah Allah kahretsin ya.
Ay ananı avradını.
Ben ters yöne girmişim beyler ya. Gördünüz mü beni? Eyvah eyvah ya. Bu muydu evrim?
Evrim gene mi düştü acaba?
<laughs> Kanka ben çok tryhard çalışıyordum sana bir an sen. Kanka küç...
Sen düştün mü kanka?
Kanka hayır, küçücük go kartınla şey yapınca kanka ben yere attım kendimi. Çok komik bir görüntü vardı orada. Klip alsınlar bak, izleteceğim sana. Çok komik.
Oğlum bana bir, bir, biri biri attı biri.
Kanka.
on dakikadır kafam güzel.
Kanka çok salak bir görüntü vardı. Sen küçücük go kartınla geliyorsun karşıdan amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Kanka.
Ananı sikeyim, golf oldum.
<laughs> Golf oldum.
Abi sikerim ama ha bu hayatı.
Hayır.
Bu son round değilmiş ki amına koyayım.
Hayır.
Boşuna kastım.
Lan Diren tam boost'u basmıştım ya.
Ulan Alp tam.
Tam ne? Tam hızımı almıştım.
Ya. <laughs>
Lan. <laughs> Alp abi yakışıyor mu ya?
Ne be?
Şu klibi atar mısınız bana lütfen ya?
Arıyorum abi ben.
Oğlum çok iyiydi ya. Cantu diyor ki ben tersten gidiyorum falan. Ondan sonra karşıdan gelerek <laughs> hızlı bir şekilde geçti amına.
Oğlum TikTok videon hayırlı olsun. Benim de uykum gelmişti zaten.
Oğlum ya.
<chuckles> Can abi.
Hala yarışıyor, kıyamam.
Kanka sen yanlaya yanlaya neler yapıyorsun amına koyayım?
Abi. Abi tam boost'u bastım dediğin bizden bir tur öncesinde miydi sağ solda?
<laughs> Kanka herhalde öyleymiş amına.
<laughs>
Oğlum bug'a girdi diyorum bug'a.
Üçüncüydü onun dediği sıra.
Sağa sola sürte sürte gidiyor amına koyayım.
Ben dördüncü oldum zannettim. <chuckles> Tam boost'u basmıştım diyor.
Onun dediği sıra üçüncüydü kanka. Sen
Ya Diren.
Adam, adam tur bindirmişim adamı o sırada.
bunu koydun ya skill'i, ben de koydum.
<chuckles>
Kanka Diren lütfen yayından.
Kanka bug'a girdi.
Kanka lütfen yayından benim gördüğüm görüntüyü görür müsünüz kanka? Yüzüme bakın ama bak. Nerede o klip?
Açtım.
Geldi bak. Şuna bakın ya bak.
Ya. Beyler ya.
Hayır ya. Kanka bu klip kanka bu, ben çok bu klip yanlış alınmış oğlum. Başta ben ters yola girdim falan demeleri var. Yanlış almışsınız beyler. Puh.
<laughs> Go kart lost.
Kanka şöyle bir şey var karşımda. Go kart lost amına koyayım. Uçarak geriye doğru gidiyor. Oğlum çok fenaydı ya.
<laughs>
<laughs> Uf. Evet abi sen satacaksın herhalde.
Valla satsam iyi olur gibi.
Sat. Ama bana bir tane sigara getir be satmadan. <laughs> Kanka çok iyiydi ya. Uf. Of yeter lan bu oyun. Ben çok yoruldum. Çok bağırdım. Klibi kime atacağız? Alo. Uğur bulur onun iyisini. İzleriz ya.
Aynen ben yayın kaydından da alırım.
He. Şimdi Photoshop'u kime yapacaktık?
Alp'e.
Ha Alp uyurken yapalım daha iyi.
Uf, çok eğlendim.
Hayır ya. İkinci kez yaşanıyor mu gerçekten bu olay?
Ne o?
iki bin on yediden sonra efsane alptv Shop'u geri mi dönüyor yoksa?
Kanka gelecek olan geliyor. Öyle söyleyeyim sana.
Evrim.
Ha.
Evrim.
Yok yok, terbiyesizce bir öyle bir şey.
Ne?
Photoshop'un bazı kuralları, kaideleri vardır biliyorsun değil mi?
Var kanka, evet.
Evet yani bir balina olur bir kere.
<laughs> Hayda.
Tabii. Tabii. Mecbur olmak zorunda.
E kanka yani sakız da varmış. Öyle okudum şimdi kullanıcı.
Evet, Vivident yazdı geçen.
<laughs>
Gerçekten. yirmi dört saat kime girmişti?
Ben lavaboya kaçıyorum.
yirmi dört saat bana girmişti kanka. Unutmaya çalışıyorum.
Herkese bir şey giriyor işte amına koyayım ya.
Hiç eğleniyorum.
Evet, unlost Bey TikTok videosu olarak ne çekmeyi düşünüyorsunuz?
Bir tane akım bul- buluruz.
Ne gibi?
Komik bir şey, iyi bir şey yaparız ya bence.
İyi bir şey yapalım, evet. Madem TikTok'a giriş yapılacak, kalitemiz belli olsun.
Ne zaman geleceğini yani bilmiyordum ama bir şekilde buluyor abi TikTok insanı.
<laughs> TikTok herkesin peşine düşüyor bir şekilde.
Of. Buzit. Beyler ben bu arada şunu fark ettim. Her TikTok muhabbeti geçtiğiniz, geçtiğinde akımları da tek tek söylüyoruz yani ha.
Evet evet hakimiz ya.
Hepiniz, hepiniz TikTok'la dalga geçiyorsunuz ama
Ezbere.
Yat geldi kanka.
yat mı?
Evet.
Ha, şey cellat şakası mı?
Görkemli şato geldi.
Ya ben o zaman inip bir tane sigara alayım senden. Diren. Var değil mi?
Hayır ben getiririm. Otur yerine.
Dur dur geldim ben.
Arkadaşlar yanıma gelmeye bahane